Ben de
Bana ne oğlum, ben Mourinho, biz Mourinho'cu muyuz? Biz kişi miyiz? Şahısçı mıyız biz?
yol değiliz ama hani bu adam senin
İstemem ben. Bana ne oğlum Mourinho'dan? Mourinho gider, Zorinho gelir. Allah Allah.
senin öngörün yanlış çıktı abi, öngörü.
Ya öngörüm yanlış çıktı he.
Sen dedin
Bu kulüpte herkes her şeyi doğru düzgün öngörüyor da on sene ondan şampiyon oluyoruz. Oğlum öngörü önemli değil.
yo ben sana ben,
Önemli olan cezalandırmak.
ben sana güvendim. Sen bana dedin ki şampiyon olacağız.
Önemli olan cezalandırmak kardeşim.
Sen dedin ki
Cezalandıracağım. Mourinho, Mourinho başarısız mı oldu? Siktirsin gitsin. İsmail Kartal başarısız, başarısız mı oldu? Küfür etmeyeyim. Kaybolsun gitsin.
<laughs> aynen.
Bu kadar basit. Ali Koç başarısız mı? Gönderin gitsin. Anladın mı? Bu böyle başarılı olur.
Yalıya gidin istifa diye bağırın.
Gidin yalının önüne. Aynen yalının önüne gidin bağırın amına koyun. Ne diyorsunuz? Adam daha halen bize Hande Yener'in konserine falan gidiyor ya.
Komedi ya.
Ya dün akşam baktım anasını satayım. Okan Buruk, Abdullah Kavukçu'yla Milan'la Dybala'yı bitirmeye çalışıyor. Bizim başkan o yemekler, şarkılar, konserler.
Ceylan abi.
Hoş geldin Oğuz.
Senin kab kabusun geldi.
Hoş bulduk abi. Ben abi yok yani ha, şey söyleyeceğim ben. Abi ben hep böyle futbola saha içine dair konuşmayı severim ya. Sizle de konuşuruz, tartışırız falan. Yalnız ben bugün biraz saha dışı ile ilgili bir şeyler söyleyeceğim.
Buyur dostum.
Çünkü artık çok sinirimi bozmaya başladı bazı şeyler. Şimdi futbol dışında da benim biraz politik tarihe falan da ilgim vardır. Ama buradaki insanlarla siyaset konuşmayı istemem. Tamam mı? Kimsenin ideolojisi de beni ilgilendirmez. Her ideolojik insandan iyi insan da çıkar, kötü insan da çıkar. Hiçbir ideoloji tek başına ne iyidir ne kötüdür. Ben öyle bakmam olaya. Tamam mı? Her, her, her kesimin bağnazı da var. Ben olaya şöyle bakıyorum. Şimdi az önce ben Ahmet Ercanlar'ı izledim. Millet de diyor ki niye onu izliyorsun? Ben katılmıyorum bu arada. Ahmet Ercanlar bence her gün izlenmeli. Çünkü kulüp şu an onların abi. Şimdi bu gerçeği kabul etmemiz lazım. Yani Fenerbahçe kulübü şu an Ahmet Ercanlar'ın, bu Serkan Pilavoğlu'nun.
Doğru, ben de izliyorum. Ben de onları izliyorum aynen.
Tamam mı? Yani onların Fenerbahçe'si. Bizim hiçbir yetki ve yetkimiz yok yani. Biz köpeğiz şu an. Yani amiyane tabirle köpek değiliz de. Yani şu an Mehmet Alakuş, e, Lübe Ayar, Ahmet Ercanlar. Bunların Fenerbahçe'si. Kendi kendilerine bir hayali şablon oluşturup onun üzerinden tatmin sağlıyorlar. Yani adam az önce izliyorum ya komedi gibi yani. Bizim bu kafayla şampiyon olmayı bırakın küme düşmememiz mucize. Adam üç Temmuz'da Fenerbahçe başkanına nasıl sahip çıktıysa Ali Koç'a sahip çıkmalı diyor. üç Temmuz süreciyle şu anki durumu eşit diyor adam. Diyor ki adam Fenerbahçe diyor aslında kötü futbol oynamaz diyor. Galatasaray diyor hep kritik yerlerde kullandığı için özgüvenli oynuyor. Fenerbahçeli futbolcuları diyor özgüvenli olmadığı için. Bütün problem özgüvenmiş. Ondan sonra da şey diyor. İşte diyor Fenerbahçe camiası diyor başkanın etrafında kenetlenmeli diyor. Ali Koç gitmez diyor. Boşuna uğraşmasınlar diyor. Bunu söylüyor ha. Gitmez diyor. Etrafında kenetlensinler diyor. Yapıyı diyor bir gün yıkana kadar yani onuncu yıl, on birinci yıl, on ikinci yıl ne zamansa hani bir şekilde bir şekilde şampiyon olabileceği ana kadar destekleyin, fazla da kendinizi yormayın diyor. Yani bir de bir de şey diyor. Önemli olan diyor Fenerbahçe'nin diyor Atatürkçü çağdaş olmasıdır diyor. Bir de şey diyor kocaman bir yapı var diyor. Fenerbahçeliler diyor sadece Fenerbahçe'nin kendisiyle gurur duysun diyor. Sonuçları bırakın diyor. Bir önemi yok diyor bu sonuçların.
Anlatabildim mi? Yani bu resmen ne demektir biliyor musun? Aptal ve geri zekalı insanlara, kimse kusura bakmasın ben değilim. Ben az çok yani politik tarihte bilen bir adamım. Geri zekalı ve aptal insanlara, tamam mı? Sermayenin köpeklerinin, bak açık konuşacağım, çok sinirliyim ben. Tamam mı? Siz bu halkın yüzde doksanı ortalama fakir halk. Tamam mı? Zengin ve kaymak tabaka kim belli veya kim zengin ve kaymak tabakaya, sermayeye köpeklik yapanlar da belli. Oradan nemalananlar. Fenerbahçe'yi saf ve temiz tutan, üç kuruş parayla geçinen veya biraz daha iyi durumu olup geçinen insanlara sizin sevginizin bir önemi yok deyip bir de işte belli başlı ideolojileri bunun etrafında kullanmak, işte Fenerbahçe'nin çağdaş olması önemli bir yapı var. Atatürk takımıyız biz. Ali Koç çok Kemalist yapıya karşı. Ya senin başkanın her gün M H P binasında rejimin bir parçası. Yatı da aldı, marinayı da aldı. Sen ne anlatıyorsun ya? Sen dalga mı geçiyorsun ha benim aklımla? Hakikaten ben delireceğim artık yani. Bizim bunlardan kurtulmamız da mümkün değil Uğur abi. Hakikaten değil yani.
Sesim geliyor mu abi? Ceylan abi sesim geliyor mu?
Sesin şimdi geliyor ya bro.
O orospu çocukları saldırmaya devam etsin. Biz buradayız abi, devam.
Spam mi atılıyor odaya?
Tabii abi. Hepimiz düştük.
Ee, kimler
Beyler odadan odaya galiba spam atılıyor abi.
odaya bayağı spam atılıyor ya zaten.
O orospu çocukları atmaya devam etsin. Biz devam ediyoruz burada.
Kimse ya siktir, kimseye küfür etmeyelim gençler. Gerek yok.
Abi kimse küfür etmedim ya.
Kimler var konuş, konuşmacı? Can hoş geldin.
Ortaya attım.
Kimler var konuşmacı?
Hoş bulduk abi. Ee, abi bende şu an Çağlar görünüyor, bir de sen görünüyorsun.
Evet, bende de sen görünüyorsun. Mimar Burak, sen de burada mısın bro?
He, Burak da burada ya.
Evet Burak abi de şu an.
Oğuz nereye düştü?
Oğuz Geldim geliyor, Oğuz geliyor.
Ha.
Oğuz düştü geliyor.
Tamam tamam. E siz konuşmaya devam edin. Ben bir, bir, bir birkaç kişiyle D M'leşiyorum ya.
Oğuz doğru söylüyor abi.
Abi vallahi ben şunu söyleyeyim.
Oğuz, Oğuz güzel konuşuyordu.
Ben de dertliyim abi. Ben yani biz bittik, bitmişiz abi.
Abi ben, benim sesim
Ben söyleyeyim.
<laughs>
Biz bitmişiz.
spam atıyorlar.
Oğuz sesin geliyor kanka, devam et ama
Cano geliyor mu sesin?
Aynen.
sadece şunu söyleyeyim kanka. Biz bitmişiz abi. Geçmiş olsun.
Ya kanka olay şu bak, olay şu. Ya bizi geri zekalı yerine şöyle koymayın. Kardeşim diyeceksin ki ben çağdaş, tamam mı, Atatürkçü bir kulübüm ve bir yapıyla mücadele ediyorum ve sahadan da çekiliyorum, maçlara çıkmıyorum. Ama öyle seçimi kazanıp yapıyı kırdık bitirdik. Çünkü daha transfer dönemi başlamadı. Şampiyon belki oluruz diye öyle söylemler yapıp sonra da sıçıp batırınca, tamam mı? Hiç kimse kusura bakmasın. Ondan sonra da benim ya bir adam şampiyon olsun diye biz ömrümüzü vermek zorunda mıyız? Olamıyor abi ya. Ve bunun etrafında bu sermayenin köpekleri, bunun yalamaları, isim vermeyeceğim. Bunun ser, bu sermayenin köpekliğini yapan insanlar, tamam mı? Bizi aptal yerine koy. Yani siz salaksınız. Verdiğimiz o şey argümanları kabulleneceksiniz. Olmayan yalanları, tamam mı? İşte Ali Koç bir şeyle mücadele ediyormuş da falan filan. Anlatabildim mi? Neyle mücadele ediyor ortada.
Ya Oğuz şunu diyeceğim kanka.
Ya son yirmi yılda ya bir şey söyleyeceğim Can, bir dakika ya. Futboldan çıktım ya. Ya Koç grubunun en çok büyüdüğü dönem hangi dönem ya? Bütün ihaleleri bu iktidar kime verdi? Ya beni konuşturacak da konuşturmasınlar ya. Tüpraş'ı nasıl aldılar ya? Konuşmasınlar. Kim kimle mücadele ediyor? Siz dalga mı geçiyorsunuz abi bizim hakkımızda ya? Atatürk'te bir şeymiş de olmuş. İşte bu. Ben iğreniyorum abi bu insanlardan artık. Hakikaten iğreniyorum Ceylan abi ya. Herkes salak olsun istiyorlar abi. Başarısız senin başkanın. Bu kadar basit. Gerisi hikaye. Bilmiyor, yapamıyor ve yapamayacak. Yok diyor üç Temmuz'da olan Aziz Yıldırım'ın mücadelesiyle üç Temmuz'da şampiyonluğumuza sahip çıkmayla bunu eşleştiriyor adam ya bugün yayınında. Ali nasıl diyor Aziz Yıldırım'ın buna da sahip çıkıyor. Neye sahip çıkacakmışım ben? Bir gün şampiyon olacak. on beş yılda bir defa olursa hep beraber toplanalım lütfen, bir şey demeyelim. Galatasaray bize beş altı sene her sene yensin, önemli değil. Çağdaşız biz. Ya abi sen beni aptal yerine koyamazsın ya. Sen aptalları kandırırsın bununla. Yeter ya, buramıza kadar geldi. Bak ben iddia ediyorum. Bu adam ve bunun aveneleri, bu, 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 bu kötü niyetli abi, bu kötü kalplilikte bu adam Galatasaray'dan altı yiyecek. Bak bunu yazın kenara. Bir o kaldı geriye. Fenerbahçe Galatasaray'dan bunun yüzünden altı yiyecek abi. Onu da yaşatacak bu adam. Bu adam başarılı olamayacak. Ve bunun etrafındakiler. Bu dönemi var ya çok kötü anlayacağız Ceylan abi. Yeter ya. Ya kardeşim yapamadım deyip git ya. Bu nasıl bir aveneliktir ya? Bu nasıl bir şeydir kardeşim? Bahaneler, yalanlar.
Yüzsüz, yüzsüz. Utanmaz, yüzsüz. Tam yüzsüz bu. Yüzsüz. Hiç utanması da yok.
Sezon başında transfer dönemi açılırken yapı mapı yok.
Sıkılması da yok.
Yıktık. Cam tavanı yıkacağız. Transfer yapacağız. dokuz puan geri düş. Ya biz aslında çok büyük bir yapıyla mücadele ediyoruz. Yani lütfen bize destek olun. Yeter ya, ben bıktım abi. Herkes salak, herkes cahil. Evdeki aptalı kandır.
Dört gün sonra açıklama. Yabancı hakem istiyoruz.
Kusura bakmayın.
Yok yok sıkıntı yok.
Siz konuşun. Çünkü abi, bıktım abi ya.
Dört gün sonra açıklama yapıldı. Bak dört gün sonra açıklama yapıldı.
Bunların Fenerbahçesi ha, bizim değil. Bu adamlar hakim işte.
Ya bu loser solcular var. Fener sol mu ne sikim? Yok işte bizim başkanımız e, A K P'ye karşı e, mücadele ediyor. Şöyle diyor böyle diyor. Lan kardeşim bu devletin Erdoğan'dan sonraki en güçlü adamı Ba- Devlet Bahçeli. Adam her gün Devlet Bahçeli ile oturuyor. Marina'yı da dört yüz milyona çok güzel bağladı. Oh! Bu adam yapıya karşı falan mücadele ettiği yok. Sizi kandırıyor ya. Bu, bu adam devlete karşı bir tutumu da yok. Memnun amına koyayım ya.
Ya sermayenin devlete karşı tutumu olabilir mi Can ya? Türkiye'nin en çok ihracat yapan en en önemli Türk ekonomisinin yüzde on beşi bu adamlar. yirmi yıldır da nasıl büyüdüler? Ya karşı olamaz. İçten içe karşı olsa bile karşı olamaz Can. İlişkilerini iyi tutmak zorundadır devlet abi.
Ya yok kanka bu loser solcular diyor ya işte bu mücadele ediyor falan filan. Yok yani öyle.
Başarısızlığa kılıf kanka işte. Hepimiz de bunu yiyelim. Biz oturacağız evde. Aa, Ali Başkanım mavi gözlüm benim. Çağdaş yaptı bizi. Olsun beş yiyelim, dört yiyelim. Ya adam yazıyor diyor ki önemli değil diyor sonuçlar. He Galatasaray diyor yirmi puan farkla şampiyon olsun diyor. Fenerbahçe'nin duruşu yeter diyor. Adam bunu diyor yayında bugün ya. Gidin dinleyin. Bu adamlar Fenerbahçe'nin şu an sahibi. Bunlar yönetiyor Fenerbahçe'yi. Ve adam diyor ki Can bu çok şey. Fazla diyor kendinizi yormayın diyor. Gitmez diyor. Onun yerine diyor etrafında kenetlenin başkanım diyor. Bunu söylüyor adam.
Ya kenet.
Hakikaten bunu söylüyor. Şimdi daha taktik taktik teknik konuşmaya gerek yok bu saatten sonra Ceylan abi.
Beş yıl sonra gider diyor.
Yani böyle bir yapıda bunların Fenerbahçe'si. Bunlar ne zaman sıkılırsa Allah'ım inşallah bir gün sık. Ama bu adam altı yiyecek Galatasaray'dan. Bak görün. Bu kötü niyet o altı golü yiyecek abi. O kaldı geride çünkü. Yaşamadığı bir tek o kaldı. Bütün rekorları tersine çevirdi. Aziz Yıldırım'dan aldı. Şimdi bir tek biz altı attık, altı yiyecek. Görün. Buradayız hep birlikte. Bu kötü niyet çünkü bunu yaşayacak abi. Kusura bakmayın. Çok sinirliyim ben biraz bugün.
Yo yo hepimiz öyleyiz ya. Sesim geliyor mu benim?
Hakikaten. Geliyor geliyor.
He geliyor geliyor.
Kral iki gün önce ben bak iki, iki gün önce ben yayını izledim, tamam mı?
Başkaları girsin abi. Başkaları girsin. Buyur Çağlar buyur.
Levent abinin yayını izledim. Ahmet oraya çıkıyordu. Zaten Ahmet artık çıkmıyor oraya. Levent abi onu kovdu. Artık oraya gitmiyor. Orada diyor ki Levent abi iki bin e, diyor ki şu an başkan istifa etmeli mi? Bak taraftarın yüzde seksen beşi şu an istifa istiyor senden. Arkanda bir güç kalmamış Lube ile Ahmet dışında. Sen e, sence başkan istifa eder mi? Diyor ki Aziz Yıldırım'a iki bin on üçte istifa sesleri geldi. Aziz Başkan iki bin on sekizde gitti. Yani diyor ki Ali Koç'ta bir beş tane kalması lazımdı. Bak bunları söylüyor ki biz ona küfür edelim. Tamam mı? O da bize dava açsın, para kazansın. Ben sana küfür etmeyeceğim. Senin bir elli boyun var. Eğer sen benim kanaat önderimsen, tamam mı? Ben e, başlayayım öyle şeye. Sen anladın. Ben sana şunu söylüyorum. Aziz Yıldırım iki bin on dörtte şampiyon oldu. iki bin on yedide Euroleague şampiyonu olduk. Tamam mı? Ve üstüne gelen başarıları zaten saymıyorum. Kendi sahamızda yenilmezlik serileri falan filan onları geçiyorum zaten. Tamam mı? Hiçbir, hiçbir dönemimizde böyle bir loserlık yoktu. Hiçbir dönemimizde. Sen gelip bana bu açıklamayı yapıyorsun. Sonra da Fenerbahçe taraftarı seni eleştirdiği zaman diyorsun ki Fenerbahçe taraftarlığı, işte Fenerbahçe trolleri niye bana saldırıyor? Niye saldırmasınlar Ahmet? yedide sıfır yapmış bir başkana sen git demiyorsun, tamam mı? Ondan sonra Fenerbahçe taraftarları niye bana saldırdı? Vallahi az bile yapıyorlar size.
Az bile yapıyorlar.
Üstüne bağırıyor ya, Ali Koç'u seviyorum seviyorum lan diye bağırıyor ya.
Bak Fenerbahçe taraftarı Aziz Yıldırım paralı köpek dedi diye, tamam mı? Aziz Yıldırım'a tavır aldı, stada gitmedi. Takım şampiyonluk yolundayken stada gitmedi. Forma almadı. Hiçbir şekilde desteklemedi. Bunu televizyondan yorumcular bile söylüyordu. Aziz Yıldırım'ın gitmesi lazım. Ondan sonra bak paralı köpek dedi diye, tamam mı? Bu döneme geldik, tamam mı? Paralı trolleri ne dedi? Fenerbahçe ta, e, ta, e, taraftar transfer etmesi lazım. Sinirden konuşamıyorum. Taraftar transfer etmesi lazım. İşte e, tribünleriniz işte malum. Ondan sonra ne diyor? İşte Fenerbahçe'nin trolleri, sosyal medyadaki trolleri. Arkadaşlar yemin ederim ki Aziz Yıldırım'ın bana söylediği paralı köpekler lafı daha yani hafif kaçıyordu. İyi ki bana on, ya kardeşim onun lafı bunun yanında samimi kalıyor, samimi. Adam orada takımı için söyledi. Bu bunlar Fenerbahçe taraftarını düşmanlaştırmışlar. Reflekslerini sadece Fenerbahçe taraftarlarını kullanıyorlar.
Bir şey söyle, bir dakika bir şey söyleyeyim. O, Çağlar özür dilerim araya girdim de. Ya gençler odaya ment atın. Bayağı bir spam altında büyük ihtimalle o şey hesap. Yani e, ment atın odaya. E, Fener Time'ın üstüne tıklayın. Yani Uğur'a tıklayın da biraz tıklansın. Kusura bakma araya girdim. Devam et Çağlar.
Yani Aziz Yıldırım paralı köpek dedi diye, tamam mı? Bizim e, taraftar gruplarımız tavır aldı, maçlara gitmedi, desteklemedi. Bazıları ihraç edildi, tamam mı? O zaman haklı dava olarak görülüyordu. Şu an Fenerbahçe elden gitmiş, bütün serileri bozulmuş, tek bir kupa yok, şampiyonluk yok, hiçbir başarı yok, tamam mı? Ruhumuzu kaybetmişiz. Üstüne de paralı troller Fenerbahçe taraftar transfer etsin. Fenerbahçe trolleri işte sosyal medyadan görüyorsunuz. Tribünlerin hali malum. Bunlar sizin ağrınıza gitmiyor. Aziz Yıldırım'ın o lafı ağrınıza gitmiş olabilir. Bak şimdi karşılaştırmak lazım. Aziz Yıldırım'ın o lafı senin ağrına gitmişse bu iki katı senin ağrına gitmesi lazım. Senin bir kere zoruna gitmesi lazım bu. Sen hala bildiri yayınlamıyorsun. Sen hala açıklama yapmıyorsun. Her ne kadar karşı da olsam sen benim camiamın en büyük taraftar grubusun. G F B'sin. Bunu herkes kabul etmeli. Herkes o camia etrafında buluşmalı. G F B etrafında. Ama senin de bana layık olman lazım. Bu açıklamaları yapman lazım. Çünkü Fenerbahçe elden gidiyor. Bu paralı troller, tamam mı? Geçmişler başkanın yanına bir çıkar çerçevesinde şey yapıyorlar. Şakşakçılık yapıyorlar. Geçen ben gittim programa, diyorum ki Ahmet Ercanlar, ben Amazon'a girdim. Futbol kitabı okumayı seviyorum. Orada araştırdım. Ulan yabancı kitapları görüyorum, tamam mı? İşte Brian Clough kitaplarını falan görüyorum. Sipariş edeceğim, okuyacağım. Ya baktım Ali diye bir kitap var ya. Ali. Yazarı Ahmet Ercanlar. Ben gittim sordum. Programda sordum. Dedim ki yedide sıfır yapmış bir başkana sen neden kitap yazdın?
Dedi ki ben işte seçim döneminde yazdım. İşte e, Aziz Yıldırım Ali Koç e, çekişmesini anlatan bir kitaptı. Bütün parayı da Fenerbahçe'ye şey yaptım. Ama dedi senin gibi şerefsizler, bak bana dedi. Senin gibi şerefsizler dedi, gelip bana burada bunu soruyor dedi. Taraftara şerefsiz diyorlar. Taraftara işte transfer edin, taraftar transfer edin diyorlar. Her şekilde bizi aşağılıyorlar.
FETÖ'cü diyorlar.
Bize karşı bir başarı sağlamıyorlar. Başarı yok. Haklarımızı saha dışında savunmuyorlar. Ya baba siz orada ne yapıyorsunuz ya? Başlarım ekonomiye ya. Ben ekonomiyi Aziz Yıldırım döneminde ben hiç düşünmedim ya. Ekonomi. Ki ben senin ekonomik bir başarın olduğuna da inanmıyorum. Çünkü mali tablo ortada. Günümüze geldiğinde on bir milyon borcumuz var. Senin nasıl bir başarın var baba? Sen yıllarca dedin işte Aziz Yıldırım bize karşıydı. Aziz Yıldırım bize çok büyük bir zararla bıraktı kulübü. E geldiğimiz noktada. Adam çıktı sana dedi, dedi üç yüz milyona ver alayım dedi. Sen vermedin. Adam onu da karşılıyordu statla, e, salonla birlikte. Yani sen taraftarı üç sene Aziz Yıldırım'la uyuttun. üç senedir yapıyla uyutuyorsun. İşte bak ben senin art niyetli olduğunu düşünüyorum. Açık ve net ya. Ben senin art niyetli olduğunu düşünüyorum. Sen bu camiye ait bir başkan değilsin. Senin gitmen lazım. Bak hani halkı kin ve nefrete de düşürmek için söylemiyorum bunu. Sen git ki taraftar kendine zarar vermesin. Ya ben şu, şu an on beş saattir ben ayaktayım. Ne zamandan beri? Senin Hande Yener konserinden beri ben ayaktayım. Senin gitmen lazım. Ben uykusuzum. Bak şu an uykusuz halde ben geldim burada konuşma yapıyorum. Çünkü ciğerim yanıyor. Ama senin hocan diyor ki işte biz ve oyuncularımızdan başka kimsenin ciğeri yanmaz. En çok üzülen biziz. Tamam baba, ben on beş saattir yatmıyorum. Sen maçtan on beş saat sonra senin kaptanın neredeydi? Tatildeydi değil mi? Yanında karısı vardı, çoluğu vardı, çoluğu, çocuğu vardı. E hani baba siz üzgündünüz, bizden daha fazla üzgündünüz? Yalan da söylüyorsunuz. Camiye birleştirmiyorsunuz da. Yalan var. Başarı yok. Taraftarı uyutma var. Yapı var. Ya yapı var ama her zaman vardı. bin dokuz yüz seksen altıdan beridir Fenerbahçe'ye karşı bir yapı var. Bunu kabul ediyoruz. Senin döneminde olmadı bu. Senin as başkanlık yaptığın dönemde de vardı yapı. Ama bunun da bir çözümü var. Kadronu kuracaksın. Saha içinde güçlü olacaksın. Eze eze geçeceksin. iki bin üç, iki bin dört, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi, on, on bir en şerefli şampiyonluk örnekleri var. Biz eşek gibi bizim elimizdeki adamları, tamam mı? Yıllarca camiada görev yapmış adamları biz alıyoruz, işte ortalığa salıyoruz. Bizim şu an Galatasaray'ın başında Okan Buruk'un yardımcısı İrfan Saraloğlu. Fanatik bir Fenerbahçeli. Bu adam özellikle Christoph Daum döneminde işte duran top organizasyonları, her şeyde bir katkısı vardı bu adamın. Siz bu adamı yolladınız.
Bu adamı yolladınız. Bu adam gitti Okan Buruk'la tanıştı iki bin on ikide. Ondan sonra adam şu an Galatasaray'da. Galatasaray'ın duran toptan kaç tane gol attığını görüyorsunuz. İki senedir şampiyon olduğunu da görüyorsunuz. Şu an sekiz puan farklı önde olduğunu da görüyorsunuz. Siz bu adamları elinizden kaçırıyorsunuz. Altyapınızdaki adamlar kim? Bir senede neden on tane e, teknik direktör değişti altyapıda? Semih'i neden gönderdiniz? Bu sorumluları nereden getirdiniz? Özgür mözgür. Bunlar Fenerbahçeli mi? Bir araştırın bakalım. Bunlar Fenerbahçeli mi ya? Levent abi diyor ki bunlar Galatasaraylı. Has Galatasaraylıları siz getirip Fenerbahçe'nin içine yerleştiriyorsunuz. Bu bir kere etik kurallarına aykırıdır. Yani siz camiayı içten, dıştan, taraftar olarak, başarı olarak berbat ettiniz ya. Ve şu an hiçbir desteğiniz olmamasına rağmen hala devam ediyorsunuz.
Çağlar, Çağlar sana müdahale, Çağlar sana müdahale etmem, etmek zorunda kalmam kaldım ha.
Abi zaten bitti ya, buyur.
Müdahale, <laughs> müdahale ettim de Çağlar'a. Çok fazla şeye vuruyorsun herhalde başkana.
Ne vuracağım baba? Az bile söyledim.
Ha bu
Yemin ederim ki az söyledim. Ben Belçika'da olsaydım, Hollanda'da olsaydım, ben yurt dışında olsaydım sen o zaman gör Ali Başkan. Yemin ederim bu söylediklerim hiçbir şey. Ben şu an Diyarbakır'dayım. Devlet memuruyum. Sen dua et ki ben Belçika'da değilim, Hollanda'da değilim, Norveç'te değilim. Senin dediğin Norveç'te var ya. Keşke Norveç'te olsaydım, sen şu an eleştirileri görseydin.
tro-, tro-, troll diyor ne?
Aynen öyle.
Yani Fenerbahçe, Fenerbahçe taraftarı olarak troll olduk.
Ben bu ben bu vatanın evladıyım. Ben bu vatanın evladıyım.
Ya dostum bak ben size söyleyeyim. Aşağıda beş yüz kişi var. üç yüz dört yüz kişi var. Artık kaç kişi varsa. Hepinize söylüyorum yani. Fenerbahçe başkanı fiilen benim, bizim gözümüzde başkan değildir yani. Artık yani Fenerbahçe başkanı değildir yani.
Kesinlikle değildir.
Fener-, Fenerbahçe ke-, Fenerbahçe bir şekilde yönetiliyor.
Bu saygısızlık da değildir.
Ama başkan yok yani. Fenerbahçe başkanı diye bir şey yok yani. Başkan pozisyonunu zapt etmiş bir adam var. Hani benim gözümde başkan değil yani. Kendisine bunu başkan gören de bunu bu adam başkan görüyorsa da onun problemi yani. Fenerbahçe'de bazı başka sorunlar var yani. Tek o da değil yani. Hoca sorunumuz da var. Hoca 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 şeyi de yani e, koltuğu da zapt edilmiş durumda. Oradan da kurtulamıyoruz. Hani bu ikisi büyük problem. Futbolcular da var tabii. Bizim Türk futbolcularımız var. Bunlar da konuşursak hani bazı Türk futbolcularımız var. Onlar da aynı şekilde yani. Bunlar bazı şeyleri hani e, zapt edilmiş yerlerde. Tamamen hepsi başkana bağlı. Bir pozisyon doğru olmadı mı öbür pozisyonlar da arkası gelmiyor. İlk Fenerbahçe'nin ilk yapması gereken, Fenerbahçe kongrelerinin ilk yapması gereken şey başkanı göndermek. Ba- başkan gitmiyor değil mi? Bakın çok basit. Bunu üç dört gündür söylüyorum. Burada gelip bağırıp etmeyin. Bak ben de ben Belçika'dayım. İstanbul'da yaşıyorsunuz. Kardeşim eylem yapın. Eylem çok basit. Yalının önüne gideceğiniz, tamam mı? Yalının önüne gideceğiniz. Başkan Ali Koç istifa diye bağıracağınız.
Kimseye zarar vermeden,
Tamam mı? He, ha?
He tabii kimseye zarar vermeden çok güzel bir şey. Bak sessizce gidin Kayalı'nın karşısına oturun. beş yüz altı yüz kişi bir tane pankart alın Ali Koç istifa diye. Adam rahatsız olsun. Fenerbahçeli'nin nasıl rahatsızsa o da rahatsız olsun. Anlatabiliyor muyum? Çünkü adam rahatsız değil. Dün, dün akşam, dün akşam buyur.
Abi bir şey söyleyeceğim. Zeydan abi. Ya Fenerbahçe'de olağanüstü genel kurul to- imzası toplayabilecek bir böyle muhalefet önderi falan yok mu abi ya? Her şeyi taraftar yapmak zorunda mı yani?
Aziz Yıldırım
Taraftar kendini parçalamak zorunda mı abi?
Aziz Yıldırım.
Genel kurul için imza toplasınlar. Daha ne bekliyorlar abi?
Tamam, tamam da bizim ge-, yani medet umduğumuz genel kurul bro altıda sıfır yapmış başkanı başkan seçti.
Ha? Aynen.
Abi tamam da sonuçta öyle ya da böyle Aziz Yıldırım on bin tane oy aldı. Ben Burak abiye katılıyorum. Gidin on bin tane imza topladığınız an zaten seçime gidiyoruz. Niye toplayamıyorlar ya?
Aynen.
on bin tane imza toplamak bu kadar zor bir şey mi yani?
Ya Fenerbahçe taraftarı bunu başlatabilir mesela.
Bir tane baba yiğit lazım.
Fenerbahçe işte dele, bütün genel kurul üyeleri imza versin gibi bir kampanya başlatabilir. Ya Fenerbahçe'nin genel kurula ihtiyacı var abi. Olağanüstü genel kurula ihtiyacı var. Bu, bu bak buradan iyi iyiye dönemeyiz. Buradan iyiye dönemeyiz. Ya bak daha da kötü günler gelir Allah korusun. Bak bu gaz sıkışması çünkü bu yani affedersin ama başkanım yani çıkıp şu eğlenceleri yapmasan, başarısız başarısızız desen, yedi sene oldu taraftar sabrediyor, biz hala bir kupa getiremedik desen yine de bunlar olmaz ama insanlar derdini anlatamadığını düşündükçe daha da bak bu nefret bu nefret daha da büyüyor. Bizim gibi insanlar değil bak gençlerde Ali Koç nefreti inanılmaz boyutlarda. Bu daha da büyür. Abi biz yine hani o artık gençliğimiz bitti, orta yaş dönemine geçiyoruz abi. Biraz daha şeyiz. Kanımız deli akmıyor. Ama bu gençler dayanamıyor abi. Hiç hiç şampiyonluk göremeyenler var. Ali Koç'un cidden kendileriyle dalga geçtiğini düşünenler var. Yani en azından anlaşılmak istiyorlar. Yani bak daha demin
Ben örnek vereyim bugünkü, bugünkü U on yedi maçındaki skor. Ya kabul edilecek bir şey değil ya. Fenerbahçe tarihinde böyle bir şey yok ya.
Skandal ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Kabul bir şey değil yani. Bak kulübün ne kadar kötü yönetildiğini bir tane U on yedi maçındaki skordan anlayın yani gençler.
sekiz bir abi, sekiz bir.
Yok böyle bir şey. Yani bu kulüpte beyler bazı şeyler yanlış gidiyor. Bunu artık yani kongre üyeleri olarak bir şekilde yani artık cezalandırılması lazım ve cezalandırılmıyor bu adam. Ama cezalandırılmıyor yani. Bu adam cezalandırılmıyor. Sebebi ne ben anlamıyorum yani. Hani e, verdiği para başarısı. Be-, ben bu kadar para verdim diyor ya. Baba sen git paranı alırsın ya. Biz her türlü senin paranı öderiz yani. Taraftar para toplar senin paranı verir yani. Merak etme. Ama sen bu kulübün kanser noktasısın. Senin kanser e, nokta olman bizi artık yani bu duruma getirdi yani.
Anladın mı? Gerçekten yani kurtulmamız lazım. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Bir yolunu bulup yapacağız yani. Uğur mesaj atıp durma ya. Aramayacağım. Söyledim de neden aram. Küs, küserse küssün bro. Ne yaparsa yapsın. Ben söyledim sebebini. Aramayacağımı da söyledim. Onu seviyorum.
Ben buradan, ben buradan Rahmi Koç'a, Rahmi Koç'a sesleniyorum.
Ona bir şeyim bir dakika. Ben onu sev bir dakika dur şunu söyleyeyim de. Ya ben o, o kardeşimiz bu o, o, onu seviyorum. Ama ben aramayacağım kardeşim. Başka türlü de e, o aramasın da beni. Ama bu öbürleri de kötü olmasın. Bu kadar basit yani. Gerek yok. Şey yapmayacağım yani. Üstüne de üstelemesin yani. Onlar onlar abi dedikleri adama yayında küfür ediyorlarsa, küfür ettiriyorlarsa o zaman herkes kendi yoluna kardeşim. Bu kadar basit. Ee, hani sevdiğim arkadaşım ama yani gerek yok. Neyse şeyi konuşuyorduk. E, cezalandırmayı konuşuyorduk yani.
Bir, bir cümle araya gireyim devam et Ceylan abi. Şunu da söyleyeyim bak.
Buyur sen.
Yani Sayın Başkan Ali Koç şunu da bil. Eğer şey olursa bak bu insanlar senin en değer verdiğin yerleri protesto ederler artık. Ya sen senin en değer verdiğin şey ailen. Buradan Rahmi Koç'a da sesleniyorum. İnsanların en değer verdiği şey de Fenerbahçe. Sen Fenerbahçe'ye zarar verip hala oturturursan oğlunu, hala bu genel kurul filan olmazsa, olağanüstü genel kurul olmazsa insanlar bir noktadan sonra nasıl, nereye ne tepki vereceklerini şaşırırlar. Bak Fenerbahçe daha kötüye gider. İyiye gitmez. Bak Galatasaray beşinci yıldızı takarsa Fenerbahçeliler daha beter olur. Yarınlar daha kötü olur sizin için. Gidin. Gidin. E,
Neyse dur ben geliyorum ya. Ben geliyorum, siz devam edin.
tamam. Ya gidin Fenerbahçe ol, ya zorlamaya gerek yok. Destek verirsiniz sonradan dışarıdan. Ne bileyim maddi yine destek verirsiniz. Ya bugün giderseniz en azından gittiğiniz zaman başarısızlıkla anılırsınız. Bak bu nefret büyür. İnsanlar ciddi ciddi nefret etmeye başlıyor. Ben onu mesela o cümlelerde görüyorum. İnsanlar küfredemiyor başkan diye ya da bunun şeylerinden dolayı edemiyorlar.
Buranın elektrik işi yok mu? Çocuklar geldi.
Neyse siz devam edin. Ben bir şantiyeye geçeceğim. Geliyorum, dinliyorum.